Nihat Genç yazdı. FETÖ'yü, PKK'yı ve liberalleri kutluyorum. FETÖ dönemi Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in Çankaya'da, PKK destekçisi Yüksel Taşkın'ın İzmir 1. sırada ve nicesinin onlarcasının gösterilmesi ihanet fotoğrafını çok net ortaya koydu. Kabus başladı. Bay bay Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nin infilak edeceği o meşhum saate geri sayım başladı. Şimdi pimi çekelim. Tarikatçılar, PKK'lılar, FETÖ'cüler ve AKP artıklarıyla oluşan mecliste, AKP anayasanın ilk 4 maddesini değiştirme hamlesi yaptığında şu an CHP'ye doldurulan bu ihanet odakları AKP'ye destek verirse ne olacak? Türkiye Cumhuriyeti yok olacak. Aynı ihanet odakları daha önce Türk ordusu ve hukukunun işini bitiren yetmez ama evet'e oy verdi mi? Verdi. Şimdi yarım kalan hesapları CHP sayesinde nihai huzura ermelerinin önünde hangi engel kaldı? CHP'ye doldurulan ihanet odakları, anayasanın değiştirilmez maddeleri için zaten AKP ile aynı fikirde olduklarını seçim sürecinde alenen meydan okuyarak defalarca deklar ettiler. Bu ihanet odaklarını artık kim durduracak? Hangi parti, hangi sivil kurum, hangi halk hareketi, hangi medya gücü, hangi akademi, hangi sendika? Meclis aritmetiği ortada. Anayasanın yıkımı ve ülkenin anahtar teslimi işgali için yol açılmıştır. CHP'ye doldurulan ihanet odakları, kendine Atatürkçü diyenler ve CHP tarafından Türkiye'nin kaderini ele geçirmiş oldular. İhanet odakları artık kilit pozisyondalar. Balık oltaya gelmiştir. Bundan sonra bir iki çırpınır, hepsi bu. Gerilim had safhadadır ve Cumhuriyet'in işi bitmiştir. Atatürkçü yazarlar ve CHP sayesinde CHP'li seçmen Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırtacak ihanet odaklarını şimdi tıpış tıpış kendi elleriyle seçiyor. İşte ihanetin tarihi gözlerinin önünde canlı canlı gerçekleşti. CHP'li seçmeni Cumhuriyet'in infaz idam ipinin celladı yapıverdiler. Nasıl yaptılar? Kimler yaptı? Halk TV, Tele 1, Cumhuriyet ve Sözcü ve benzeri yazarları ve gazetecileri fonladılar ve satın aldılar ve CHP'den Cumhuriyetçilerin kovulup ihanet odaklarının yerleştirilmesini alkışlattılar. Emre Kongar'ı, Orhan Bursalı'sı, İsmail Saymaz'ı, İsmail Küçükkaya'sı, Fatih Portakal'ı, Barış Terkoğlu'su, Ayşenur Arslan'ı, Uğur Dündar'ı, gerisini siz sayın, yoruldum. Hepsinin içinden birer Nagihan Alçı, Sevilay Yılman cahil sinsi böceği çıkartmayı başardılar. Bu yazarlarla CHP artı, PKK artı, FETÖ artı tarikatlar eşittir, iktidarı alıyoruz algısının rızasını her gün her gece yayınlar yaparak oluşturdular. CHP'nin önünü kesmeyin diye aralıksız yayın yaptılar. Aksini söyleyeni haşladılar, kovdular. Hangi CHP soran olmadı. Denize düşen yılana sarılır, yani başka şansımız mı kaldı diye yayın yaptılar. Başka alternatifleri üstelik kendileri imha ederek parayla, maaşla, fonla önlerini açtılar. Ekranlara yerleştirdiler ve sonuç PKK ve FETÖ'cüler ve tarikatçılar CHP listelerinin en başında. Bu sizin eseriniz. Eser derken küçümsemiyorum. Çankaya seçmenini FETÖ'cüye, İzmir seçmenini PKK'lıya razı etmek muhteşem incelikte, filozofide sanat eseri.
Ağlamaya, hayıflanmaya, dövünmeye zamanın da yok artık. Mal batıya kaydı, güvendiğiniz dağlara karlar yağdı. Bir de nasıl kurnaz, nasıl pişkinler, nasıl bir anda üste çıkmayı başarıyorlar. Bakın İsmail Saymaz listelerden sonra tweet atıyor. Mecliste artık 2 tane AKP var diye. PKK'yı ve FETÖ'yü ekranlarda CHP'ye yamayan, bu ihanet yollarını döşeyen siz değil misiniz? Seçmeni de nasıl enayi bulmuşlarsa. Uğur Dündarcığımız da çok incinmiş. Fenerbahçe'sine kumpas düzenleyen Sadullah Ergin'den rahatsız olmuş tweet'i atmış. Aziz Yıldırım'la cevap verelim. Memleket gitti, memleket. Şimdi ihanetinizin gazını mı almaya çalışıyorsunuz? Ve Veryansın'da saygıda kusur etmediğimiz Ahmet Yavuz adlı yazarımız da bu süreçte hem önümüzü hem hızımızı kesti. Ve siz CHP'nin önünü kesiyorsunuz diye bir de bizi bir güzel fırçalayıp işbirlikçilerin gazetelerine, yanına, ekranlarına koştu. Baktım Ahmet Yavuz Bey de rahatsızmış. Şu yazar cinslere bakın. Anlaşılan delirmeden kafalarında şimşekler çakmıyor ya da şimşekleri bile kafalarında çaktıran bir ince tezgah ayarın içinden gaz alıyorlar. Ha şimdi sırası, biraz delirelim diyorlar. Geçti anam babam, geçti. Artık Cumhuriyet Türbesi'nde bir mum yakın. O güzelim çok bilmiş beyinlerinizi fazla heder etmeyin. Artık film kopmuş, iş bitmiştir. Bu saatten sonra FETÖ'cü ve PKK'lı yapılanmaya işbirlikçilerle el ele destek verenler benim için Cumhuriyet düşmanıdır. Bizleri burada yalnız bırakan ve tezvirat yapan ve aklınca bizi haşlayan, döven ve işbirlikçilerin saflarına koşan her kimse, yaşadıklarımız tane tane ve isim isim hepsi tarafımdan ifşa edilecek. Ve bu saatten sonra hepsi benim tarafımdan FETÖ'cü ve PKK'lı muamelesi görecektir. Saygımızı ve nezaketimizi zayıflığımıza yoranların alayının işbirlikçi süreçleri teşhir edilecektir. El mi yaman, bey mi? Bu kaleme, bu sütunlara yemin olsun şahit olacaksınız. Napolyon Waterloo'da yenilince, ki yenilgiyi hiç kabullenmedi, Fransa'ya dönerken Fransa'yı savunabiliriz, Paris etrafında bir direniş örgütleyebiliriz düşüncesindeydi. Ve ama en güvenilir Mareşali Grouchy ihanet etti ve kralcıların safına geçti ve Fransa o gün teslim oldu. Ve bugün Fransız argosunda Grouchy artık ihaneti dile getiren bir deyim oluverdi. Ve bugüne kadar hiçbir Napolyoncu Waterloo'da Fransa'nın yenildiğini kabul etmedi. Tarihler ihanet yüzünden yenildi diye yazdı. Napolyon yenilgi sonrası gücünü aldığı Fransız ihtilalini de eleştirir. Fransa milleti 10 yılda değişmez dedi. Şu meşhur 10. yıl marşımız. 10 yılda 15 milyon yetiştirdik her yaşta mısrasını da masaya yatırmalı. Demek ki yetişmemiş. Cumhuriyeti idrak edememiş. Millet ortak yasa altında yaşayan topluluğa denir. 14 Mayıs sonrası hepimizi altında toplayacak ortak yasa ve içinde cumhuriyetçi vekili olan bir meclis olmayacak.
Kendine cumhuriyetçi diyen gazeteler, aydınlar kendilerini rezil rüsva etti. Kendilerini bedenen ve fikren öldürdüler, intihar ettiler. Cumhuriyetin ve Türk milletinin milli reflekslerini ve milli direnişini işbirlikçiler safına geçip çürüttüler, yok ettiler. Posterci Atatürkçüler sayesinde cehenneme giden yola taşlar döşenmiştir. Milletçe azap içindeyiz. Ölümcül sona yaklaşıyoruz. FETÖ ve PKK ve liberaller henüz seçim olmadan büyük bir zafer kazanmıştır. Ülkenin bekası akademiyi, medyayı ve yazarlarını susturmuş ve boyun eğdirmiş ve milli iradeyi teslim almıştır. Bizi de anlayın, denize düştük yılana sarılıyoruz diyen seçmen de kıstırılmış, çaresiz ve tıpış tıpış kıvamına bu kahraman yazarların sayesinde kırbaçlanarak, taşlanarak, imha edilerek, yok sayılarak getirilmiştir. Bu saatten sonra artık lanet, beddua, küfür, hakaret beş para etmez. Atı alan PKK ve tarikatlar ve FETÖ, Üsküdar'ı, Çankaya'yı, İzmir'i geçmiştir. Yetmez ama evet ve FETÖ sonrası zaten ordunuz, hukukunuz hak getire. Şimdi Cumhuriyet'in son kalesi anayasanın ilk maddelerine sıra geldiğinde düşünün, PKK, FETÖ, tarikatlar legal, sizler yani cumhuriyetçiler yasa dışı ilan edileceksiniz. Ve PKK gibi arkanızda size silah ve para verecek dış güçleri de bulamayacaksınız. Düşman uyumaz. Yazarlarınızı, gazetelerinizi, medyanızı, akademilerinizi ve ordunuzu ve hukukunuzu gün gün çalışarak, önündeki engelleri tek tek linç ederek, imha ederek, şeytanlaştırarak, kamuoyu ve algı yaratarak yok edip hepinizi PKK ve FETÖ'ye mecbur bıraktı. Ve o meşhum gün, aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş. Ve hatta hıyanet içinde bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler ve millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Bir fiil işgal edildi ve bitap düştük. Oldu Büyük Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'ni muhafaza edecek askerin, yazarın, medyan, akademin ve meclisin kalmadı. Ne yazsak uydurma dediniz, ne söylesek linç ettiniz. Dirençli, duyarlı iradesi ve milli refleksi olan bir kitlemiz olsun diye bu köşede yırtındık, AKP artıklarını listelerde, ekranlarda baş tacı edip üstelik bize AKP'lisiniz iftiraları attınız. Buyurun sayenizde FETÖ'nün, APO'nun donları CHP listelerinde bayrak sancak oluverdi. Sayenizde artık insanımızın güven duyacağı parti, gazete, ekran kalmadı. Yaşadığımız bir hayal kırıklığı, tüh be şanssızlığı hiç değil. Başından beri profesyonelce hazırlıkla, bile bile göz göre göre kasıtla tasarlanıp, çaresizlik, çıkışsızlık ve yıkıma mahkum edilmiş kitleler algı ve manipülelerinizle inşa edildi. İhanet odaklarının emriyle seçmenin boynuna demir halkayla FETÖ ve PKK ve tarikatların tasmasını yazılarınız ve ekranlarınızla takan sizlersiniz. İhanet artık her yere nüfuz etmiştir. Artık ürpertici bir sessizlik herkesi sardı. Arkadaş ya da cumhuriyetçi bildiklerimizin ihanet hançeri sırtımızda daha derine gömülmüştür.
Ordusuz ve hukuksuz ve şimdi anayasasız kalınca bizlere de yumruk yumruğa, göğüs göğüse bir intihar eylemi boşu boşuna direnmekten başka ne kalıyor? Bir yumruğun gücü nedir? Bir karakol polisi anında sizi derdest ediverir. Çok da inanarak söylemiyorum ama insan bir umut arıyor. Bakalım gün doğmadan neler doğar. Bu sinsi işgal manzarası karşısında bir Türk milleti var mı yok mu? Tepkisi, protestosu, isyanı olacak mı? Sevinç içindeki PKK ve FETÖ'cüler ve tarikatlar. Bu zafer, bu bayram sizindir. Siz düşmanlığınızı harfiyen yaptınız. Suç bizde. Bizimkiler şerefsiz çıktı. Cepheyi terk edip beyaz bayrak sallayıp düşman safına geçtiler. Siz de sevgili işbirlikçi yazarlar. Bu hanı yağma sizindir. Tıskırıncaya, geğirinceye, delirinceye, patlayıncaya kadar maaşlarınızı höpürtünüz. Ve CHP'yi PKK ve FETÖ'cülere teslim eden güya siyasiler, güya gazeteciler. Ünlü efsane Serpil Hamdi Tüzün, antrenörlük yaptığı genç takım Almanya'ya ağır bir skorla yenilince soyunma odasında genç futbolcuları karşısına dizip tek tek karşılarına geçerek senin de ananı, senin de, senin de, senin de. Hırsını alamaz ve sonunda sıra yedek kaleciye gelir. Yedek kalecinin yüzüne senin de ananı deyince yedek kaleci hocam bana niye küfür ediyorsun? Ben kaleye bile geçmedim. Serpil Hamdi Tüzün sen de kaleciyi kesip yerine geçecek kadar çalışmadığın için senin de.